Herkese selamlar dostlar, ben Şahin. Yeni bir webtekno videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu videoda konuğumuz bir robot süpürge ama şöyle bir robot süpürge sığdı mı kadraja? Çok normal çünkü epey büyük bir kutusu var. Çok da ağır bir ürün. Dreame'nin X kırk Ultra modeliyle birlikteyiz arkadaşlar. Kutusunu açmadan önce nasıl bir ürün olduğunu anlatmak için size şöyle bir benzetme yapmak istiyorum. Yani böyle mesela araba deyince aklımıza milyon tane marka, model gelir. İlk gelenler böyle olur. Hani kimisi fiyat performans olur, kimisi orta segment olur, kimisi süper spor üst segment olur. İşte aklımıza gelen her araba nasıl bir değilse, bir tane en iyisi hep varsa piyasada bu süpürge de onlardan biri. Yani üst segment bir robot süpürge. Peki bir robot süpürgeden en doğru ve en haklı beklentimiz ne oluyor? Adındaki robot kelimesinin hakkını vermesini bekliyoruz. Mesela sildiği süpürdüğü ne varsa elimiz değmeden boşaltmasını bekliyoruz bir yere. Belki de üzerindeki paspasları bile kendi kendine bırakmasını ya da temizlemesini. Hakkını vermek derken yanlış anlamayın beni. Sadece haritalama yapan robot süpürgeler de robot ama bir yere kadar robot. Yani telefon gibi düşünün. yirmi sene önceki cihazlara da telefon diyorduk sonuçta. Ama robot süpürgeler de aynı teknolojik atılım beş altı senede yaşandı dostlar. Sadece sponsorlu bir inceleme videosu olduğu için söylemiyorum bunları. Dreame X kırk Ultra'da o teknolojik atılımla gelen bütün özellikler var şu an. Hız deseniz var, emiş gücü yani kirleri pisleri çekiş gücü deseniz var. Her odaya ve zemine göre kendi temizleme stratejisini kendisi belirliyor. Bununla da kalmıyor. O paspasları istasyona gidip tıpış tıpış kendisi temizliyor. Kuru ya da yaş atığı elinizi bile sürmek zorunda kalmadan kendisi temizleyebiliyor. Ama ne yapamıyor biliyor musunuz? Mesela bulaşık yıkayamıyor. Bu kadar da özelliğe ben onu beklerdim ama şimdilik ev işlerinin sadece süpürge ve paspas tarafını robotlarla paylaştığımız bir çağdayız. Bir gün o da gelir. Gelirse bence kesin Dreame onu da yapar. Benden söylemesi ne diyeyim bilmiyorum artık. Şimdi gelin bir Dreame X kırk Ultra'nın kutu içeriğini birlikte görelim. Sonra kendisinin özelliklerini detaylıca anlatacağım size ve şöyle güzel bir teste de alacağız süpürgeyi. Testte internet sitesinde söyledikleri her şeyi denemeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Evet, ben şimdi ürünü bir yanıma alıyorum. Çünkü masanın üstünde açma ihtimalim yok. Kutunun içindekileri çıkartıp size tek tek anlatmaya çalışacağım dilin döndüğünce. Şöyle bir yedek şeyimiz çıktı. Toz torbamız. Biraz zor dolar. Bakalım bunların verilerini söyleyeceğiz hep. Burada bir kullanım kılavuzu ve kurulumunu anlatan hızlı başlangıç kılavuzu var. Şöyle bir parça çıktı. Bakalım bu muhtemelen HEPA filtrenin kapağı.
Süpürgenin rampası.
Aa doğru, bak lastik yolları da var. Evet, test ederken göreceğiz bakalım buradan inip çıkarken. Süpürgenin kendisi de biraz normal süpürgelere göre büyük aslında. Vay vay vay. Şuradan çıkarmamız gereken birkaç ufak detay var. Yo, azne kilidi değil. Aa bak, e, düz zeminden halıya geçerken kullanacağı kameralar burada hemen görüyorsunuz. Ön tarafta şöyle göstereyim biraz da.
Bir robot süpürge için çok iyi bu arada kutu açılış deneyimi. Evet, burada lidar sensörün olduğu tepeyi görüyoruz. Hızlı başlangıç ya da işte istasyona dönmesi için buradaki butonları görüyoruz. Geldik babaya. Önce poşetin kendisi geldi. Evet. Evet, istasyondan ben gözüküyor muyum bilmiyorum ama şimdi burada bizim paspaslarımızın olduğu, farklı malzemelerimizin ve fırçalarımızın olduğu bir ayrı strafor var. Ona birazdan geleceğim. Şöyle kenara alalım hatta. İstasyon da böyle bir şey. <laughs> Paspasın yerleştiği, kullanmadığı zaman robot süpürgenin buraya bıraktığı ve paspasın kendi kendini temizlediği bir alan görüyoruz. Burada kuru ve yaş atıkları biriktirdiği ayrı bir hazne var. İstasyonu da şimdilik indiriyorum. Şu straforun içine gelmek istiyorum bir. Çünkü burada şeyler, burada olanlar ilginç arkadaşlar epey. Şöyle iki adet paspasımız çıkıyor arkadaşlar. Bunları da göstermiş olayım. Bir adet temizlik fırçamız var. Burada temizlik solüsyonumuz var. Dreame her süpürgesiyle birlikte, ıslak temizlik yapan her süpürgesiyle birlikte bu solüsyonu da mutlaka gönderiyor. Ve muhtemelen kokuyu öldüren ve normal temizlik solüsyonlarından biraz daha farklı bir içeriğe sahip oluyor bu. Burada da güç kablomuzun kendisi var. Artık kurulum aşamasına yavaş yavaş geçebiliriz.
One eternity later.
Evet dostlar, haftalar sonra yeniden merhaba. Videonun bu aşamasına kadar yaklaşık iki ay önce çektiğimiz giriş ve kutu açılışı bölümünü izlediniz. Ürün neler vaat ediyor onu gördünüz. İşte bu iki aylık süre boyunca süpürgeyi biz de bizim yaklaşık böyle yüz elli yüz yetmiş metrekarelik ofiste bol bol kullanma şansına eriştik. Parke, halı, halı flex zeminlerde vaat ettiği tüm özellikleri birebir deneyimleme şansımız da oldu bu süre zarfında. Bunların bir kısmını da kayıt altına aldık bu arada ve ben bu deneyimlerden söz ederken siz o görüntüleri de izliyor olacaksınız. Hatta bizim ofis içerisinde normalde bir test parkurumuz da var. Zaman zaman oradan da görüntüleri almaya çalıştık. Onları da göreceksiniz bu detayları ve tecrübelerimizi anlatırken. Videonun girişinde de bahsettiğim gibi bu süpürge kağıt üzerindeki özellikleriyle bu işin Ferrari'si, Tesla'sı olma iddiasına sahipti. Çünkü ıslak kuru temizlik yaptıktan sonra kendi kendini temizleyen, sürekli temiz su doldurup kirli su boşaltmak zorunda kalmadığımız bir süpürgeden söz ediyoruz. Yani tam anlamıyla eller serbest bir robot süpürge bu. Peki nasıl oluyor? Evlerde böyle düz ayak çamaşır odalarındaki çamaşır ve kurutma makineleri gibi bu süpürgeyi de evin su tesisatına bağlayabiliyorsunuz. Bence bu ürünün en çok öne çıkan özelliklerinden. Çünkü sürekli sizin için temizlik yapan birisi varmış gibi hissettiriyor aslında. Tesisata bağladığınız takdirde gidip haftada bir istasyonda her şey yolunda mı diye kontrol etseniz bile bu yeterli. O da tamamen hijyen için. Mesela yüzey temizleyiciyi koyduğunuz hazne şu kapağın hemen altında, bu bile tek başına yüz elli metrekarelik bir alanı kırk elli kez paspaslamaya yetecek kadar temizlik sıvısını haznesine alabiliyor. Yani o kadar boşluk var. Standart bir ev ortamı için bu her gün paspas yapsanız bile belki iki ay demek. Hatta daha da uzun olabilir çünkü bu süpürge yerde halı varken halıyı algılayıp paspaslarla üzerine çıkmıyor. Sadece şunu eklememde yarar var. Tesisatlara bağlamak için gereken ara parçayı ayrıca edinmeniz lazım ama çok pahalı değil. yüz elli iki yüz liraya çözebileceğiniz bir aparat bu sadece. Süpürgeyi kullanmaya başlamadan önce dikkat etmeniz gereken çok çok önemli olan bir işlem sırası var dostlar. Önce haritalama, sonra sadece kuru, en son ıslak ve kuru temizliği aynı anda yaptırmak. Zaten bu her robot süpürge için geçerli ama Dreame X kırk Ultra diğer süpürgelere kıyasla veriyi daha çok işlediği, yapay zekayı devreye aldığı için ilk etapta sadece haritalama yapmak çok önemli. Harita ne kadar iyiyse süpürgenin vaat ettiği tüm özellikleri o kadar iyi kullanabiliyorsunuz. Bir defaya mahsus bu sırayı takip ederseniz evdeki eşyaların yeri kritik bir şekilde değişmediği sürece süpürge çok daha çok çok daha iyi çalışabiliyor. Aksi halde halıyı tanıma ya da engelleri tanımlama konusunda elbette her robot süpürge gibi zaafları var. Sonuçta sensörler ve yazılımlar çalışıyor burada. Yani içindeki yapay zekayı doğru kullanmak için önce onu doğru şartlarda çalışabileceği şekilde davranmak lazım. Öyle ben robot süpürgeyi aldım, fişe takar takmaz evdeki her şeyi tanısın, aynı anda da temizlik yapsın falan durumu yok yani. Bu sırayı takip ettiğiniz takdirde her gün evi paspaslayan biri varmış gibi çalışması da işin bonusu oluyor tabii ki. Bunu ilk seferde yapmanız yeterli. Haritalama yapmak için mobil uygulamayı açıp robot süpürgeyi eşleştirmeniz yeterli oluyor. Eşleştirmeden hemen sonra süpürge eğer şarjı da yeterliyse önce doya doya bulunduğu ortamı bir dolaşıyor. Bizim kullandığımız ortam bir eve kıyasla bile çok daha zorluydu. Çünkü bir ofis ortamı ve her tarafta karton kutular, sürekli yürüyen, masa değiştiren insanlar, bir sürü sistem olduğu için yerlerde kablolar var. Toplantı odasında büyük bir masa, etrafında beşer tane ayağa sahip, sekiz on tane çalışma koltuğu, sürekli yer değiştiriyor her şey vesaire vesaire. Yani özetle aklının karışacağı çok ciddi bir ortama girdi kendisi bu süre zarfında. Hatta şöyle istemeden bir hata da yaptık. Test ettiğimiz yolluk yani halıyı zemine çok yakın bir renkte tercih etmişiz. Yani bizim gözümüzde aslında çok da yakın renkte olmayabilir halıyla zemin ama bir robot süpürgeyi en çok zorlayan senaryolardan birisi istemsizce hazırlanmış oldu. Bu sebeple haritalama sırasında süpürge halının sadece bir kısmını tanımlayabildi. Ancak halının devamını ölçülerine uygun bir şekilde mobil uygulamadan manuel olarak ekledik ve bu işlemler de mobil uygulamada gayet kolay bir şekilde gerçekleştiriliyor. Hatta şunu da söyleyeyim, halı tanımlanmayınca biz markaya ulaştık, dedik ki tanımlamıyor, ne yapalım? Sağ olsunlar epey ilgilendiler, teknik ekip ulaştı ve bu halı zemin renginin arasındaki ton farkının az olmaması gerektiği konusuna da biz o zaman vakıf olduk. Yani aklınızda olsun bu durumda. Haritalama sırasında halıyı olması gerekenden küçük ya da büyük bir şekilde gördüyse temizliğe başlamadan önce mobil uygulamadan halıyı kendiniz ekleyebilirsiniz. Çünkü bu temizlik sırasında çok önemli bir detay olacak sizin için, özellikle ıslak temizlik işleminde. Haritalamadan bahsetmişken size süpürgenin mobil uygulamasını da açıklayayım dostlar. Çünkü herhangi bir robot süpürgenin kalitesini en çok etkileyen konu bence bu uygulama konusu. Bu robot süpürgeyi kullanmak için Dreame Home uygulamasını indirip eşleştirmeyi yapmanız yeterli. Tüm süpürge uygulamalarındaki genel özellikler dışında haritalanan alanı tamamen özelleştirme imkanı da sunuyor bu uygulama aynı zamanda. Mesela alanı farklı odalara bölüp isimler vermek dışında girmenin yasak olduğu alanlar, mobilyaları sonradan tanımlayabiliyorsunuz. Alanı üç boyutlu olarak isterseniz görüntüleyebiliyorsunuz. Buraya istediğiniz mobilyaları ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Halı olan alanları düzenleyebiliyorsunuz az önce söylediğim gibi. Tabii ki temizlik öncesinde temizlik ayarlarını, paspaslığın ıslaklık seviyesini özelleştirebiliyorsunuz. Ha derseniz ki ben özelleştirmeyle falan uğraşamam. Temizlik modunu Clean Genius olarak ayarladığınızda yapay zeka devreye giriyor. İsteğinize göre sadece kuru süpürge ya da ıslak kuru temizliği aynı anda yapabiliyor. Zemine veya kirlilik oranına göre emiş gücünü otomatik olarak ayarlıyor. Birazdan temizlik deneyim kısımlarında da bunlardan bahsedeceğim. Kullandığımız süre boyunca hem ofisteyken hem de uzaktayken biz herhangi bir eşleştirme ya da hatayla karşılaşmadık ve her temizlik sonrasında tüm veriler daha sonra incelemek isterseniz yine uygulama içerisinde kayıtlı şekilde duruyor dostlar. Girip geçmişteki temizlik verilerini de kontrol edebiliyorsunuz uygulama üzerinden. Şimdi gelelim işin temizlik deneyimine. Açıkçası kuru temizlik konusunda zaten robot süpürgeler artık dikey, hatta böyle eski tip hortumlu süpürgeler kadar etkili olmaya başlamıştı. Özellikle Dreame X kırk Ultra gibi, yani bu segmentteki ürünler hem çekiş gücü hem de kuru temizliği planlama konusunda bence gayet başarılı bir noktada. Artık onları düşünmemize gerek kalmıyor. Dreame X kırk Ultra'nın on iki bin P A emiş gücü var. Bu P A birimi kafanızı karıştırmasın bu arada. Hemen açıklayayım çünkü birçok marka birçok farklı kavramla emiş gücünü açıklamayı tercih ediyor. Dreame'nin kullandığı P A da süpürgenin içinde ve dışında oluşan maksimum basınç farkını derecelendiren bir birim aslında. Bu kadar detaylı bilgiye gerek var mıydı bilmiyorum ama basınç farkı ne kadar yüksekse süpürge o kadar güçlü demek oluyor. on iki bin P A da piyasadaki en iddialı robot süpürge seviyelerinden birisi. Biz videoda bunu göstermek adına partikül oranı farklı malzemelerle de test ettik tabii ki. O görüntüleri de şu an görüyorsunuz zaten. Kedi kumu mesela burada en kritik nokta bence. Çünkü kedi kumları büyük ama hafif partiküllerden oluşuyor. Dolayısıyla süpürgelerin fırçaları çarptığında savrulabiliyor taneleri etrafa. İşte bu tip pisliklerde emiş gücü devreye giriyor dostlar. Etrafa savrulan parçalar tam saçılmadan süpürgenin içerisine çekiliveriyor. Bir diğer kuru temizlik detayı bence temizlik mesafesi. Robot süpürgelerin hemen hemen hepsinde gördüğümüz o üç kollu küçük toplama fırçası Dreame X kırk Ultra'da da var tabii ki. İki duvarla zeminin birleştiği üç kenarlı böyle köşelerde fırçanın robotik kolu devreye girip köşeyi sıfıra sıfır temizlemeye çalışıyor ve zaten izlediğiniz görüntülerde yine görüyorsunuz, bu konuda başarılı olduğunu da söyleyebilirim açıkçası. Bir de duvarla zeminin birleştiği köşelerde ya da bu süpürgelik dediğimiz kenarlardaki çıkıntılarda iş gören bir özelliği daha var Dreame X kırk Ultra'nın. Şöyle ki süpürge sadece önündekini değil minimum bir bir buçuk santimetre dışarıdaki pisliği de emebildiği için o kesişim noktalarında kuru pislik bırakmamaya çalışıyor elinden geldiğince. Gelelim ıslak zemin temizliğine ve ıslak zemin konusundaki tecrübelerimize. İstasyonun üzerindeki temiz su tankının kapasitesi dört buçuk litre arkadaşlar. Robotun da haznesi sekiz yüz yetmiş mililitre su alıyor. Bu suyla orta seviye ıslaklıkta yaklaşık yirmi beş metrekarelik bir alanı paspaslayabiliyor. Kirli su haznesi yine dört buçuk litre ve her iki haznedeki sensörler doluluk ya da boşluk seviyeleri konusunda sizi uyarıyor. Temiz kirli su transferiyle uğraşmak istemiyorsanız az önce de söylediğim gibi bu süpürgeyi evdeki çamaşır kurutma makinelerinde olduğu gibi bulaşık makinelerinde de var. Evin temiz ve atık su tesisatına bağlayabiliyorsunuz. Bence en önemli vaatlerden birisi de bu süpürgenin, tekrar belirtip altını çizmek istiyorum bunu. Gerçekten beyaz eşya gibi çalışması müthiş bir şey. Süpürgenin hemen şu altında gördüğünüz Paspas mopları da tıpkı öndeki fırça gibi erişilemeyen bölgelere uzanabiliyor. Dreame bu teknolojiye Mop Expand Robo Swing adını vermiş. Biraz uzun bir adı var ama şunu açıklıyor. Olduğu noktada bir eksende dönmüyor bu moplar. Süpürgenin gövdesinin giremediği yerlere, yine duvarla zeminin birleştiği köşelere sıfıra sıfır yaklaşıyor ve paspasla ıslak temizliği de tıpkı fırçada olduğu gibi köşeden dip bucaktan yapmaya çalışıyor. Diyelim ki yerde ağır bir pislik var. Hem sıvı hem kuru karışmış. İşte böyle olduğunda o pisliği algılıyor Dreame X kırk Ultra ve on dört Detection adı verilen bir teknoloji daha devreye giriyor burada. Orayı da normalden daha yüksek emiş gücüyle ve daha çok git gel yaparak temizlemeye çalışıyor. Tamamladığında istasyona dönüp paspası temizledikten sonra standart temizlik programına da kaldığı yerden devam edebiliyor. Şimdi başta hatırlarsanız bu haritalamanın ne kadar önemli olduğuna değinmiştim. İşte o haritalamayı halılara kadar iyi yaptırdığınız zaman ıslak temizlikte çok işinize yarayacak bir özellik daha var bu süpürgede. Islak kuru temizlik sırasında halının olduğu bölgeye girmiyor süpürge. Önce halısız bölgeleri süpürüp paspaslıyor. Sonra istasyona dönüp paspasları çıkarıp temizleyerek halı zemine gelip sadece süpürge işlemini yapıyor. Yani bir kez ıslak kuru temizlik komutu verdiğiniz anda halılar için ayrıca kuru temizlik planı yapmanız gerekmiyor. Yani bu, bu da bence çok önemli bir özellik. Kirli paspaslara gelelim isterseniz, onların başına ne geliyor? Bu paspaslar istasyonun levhasında otomatik olarak temizleniyor. Hatta yetmiş derecelik sıcak suyla yıkanıyor ve sıcak havayla kurutuluyor. Yani elinize alıp temizlemekten çok daha hijyenik bir şekilde yapıyor bunu Dreame X kırk Ultra. Tabii ki her temizlik sonrası kontrol edebilirsiniz. Benim içim rahat etmiyor, ediyorum. Paspasları hiç elinizi sürmeden kendi temizliğinizi yapma olayı muazzam ama yine de bir kontrol edip bakmakta yarar var. Bu sırada içerisindeki atık su haznesini de otomatik olarak boşaltıyor istasyona. Bunu söylemem gerekiyor muydu emin değilim ama bazen böyle sorular aldığımız oluyor. Eklemek istedim bunu da buraya, sadece bilginiz olsun. Evet dostlar, bizim yaklaşık iki aylık bir kullanım sonrasında Dreame X kırk Ultra ile yaşadığımız anılar, deneyimler bunlardı. Süpürge üzerine söyleyeceklerimiz de aslında bu kadar. Umarım ürün hakkındaki sorularınıza bu videoda yanıt verebilmişimdir. Yanıt bulamadığınız sorular varsa lütfen yorumlar bölümünde belirtirseniz biz bildiğimiz her şey dahilinde cevaplarız yorumlarınızı. Dreame X kırk Ultra ya da başka bir robot süpürge fark etmez dostlar. Tekrar altını çizmek istiyorum. Haritalama teknolojisi işin belki de en önemsiz görülen ilk adımı ama bu segmentteki süpürgeler için en önemli şey haritalamayı iyi yaptırmanız. Sonra arkanıza yaslanıp temizlik derdini çok da düşünmenize gerek kalmıyor. İki aydır ofisi normal süpürgeyle süpürdüğümüz gün sayısı belki bir elin parmaklarını geçmiyordur yani, öyle söyleyeyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.